Koltuklarınızda bulunan yanık izlerini, meyve suyu lekeleri, su ve güneşten oluşan lekelerden dolayı koltuklarınız kirli mi ve pis mi gözüküyor? Artık bu kirli ve lekeli koltuklara son veriyoruz. Renk renk çeşit çeşit koltuk kılıflarını kapınıza kadar gönderiyoruz. Bu muhteşem ürünü sadece yüz dokuz liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Koltuk kılıflarını şeffaf kargo ile gönderiyoruz. Bakın ve öyle alın. Ürünlerimizden memnun kalmazsanız paranızı da iade ediyoruz. Oto koltuk kılıflarımız tüm yerli ve yabancı araçlara uyumludur. Montajını kendiniz rahatlıkla ve kolaylıkla tek başınıza yapabileceksiniz. Araç koltuk kılıflarımızı çamaşır makinesinde de yıkayabilirsiniz. Araç koltuk kılıflarımızla arabalarınız ışıl ışıl ve yepyeni olacak.
Evet sevgili seyirciler, bugün muhteşem bir ürünle ve muhteşem bir kampanyayla karşınızdayız. Renk renk, çeşit çeşit oto araç kılıflarınızı kapınıza kadar gönderiyoruz. Hem de muhteşem bir fiyata gönderiyoruz. Renk renk gönderiyoruz, çeşit çeşit gönderiyoruz. Artık koltuk kılıflarınızı yenilemenin zamanı geldi. Lekeleriniz mi var? Yırtıklarınız mı var? Yanık lekeleriniz mi var? Artık su lekeleriniz mi var? Güneş yanık lekeleriniz var. Artık bunların hepsini bu gördüğünüz oto kılıflarıyla hepsini kapatıyoruz ve hepsini yeniliyoruz. İstediğiniz rengi kapınıza kadar gönderiyoruz. Evet Doğan, bugün muhteşem bir kampanyayla ve muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Ne diyeceksin bununla ürünle ilgili?
Ürünler şahane.
Tamam.
Renkleri çok güzel.
Tamam.
Her araca uyabilecek koltuk kılıfları zaten.
Evet.
Ee, montaj aşaması da şahane. Çok basit. Uygulaması çok kolay.
Hı hı.
Ürün kalitesini zaten anlatmaya gerek yok. Son derece çok güzel.
Hangi araçlarda kullanılıyor bu koltuk kılıfları?
Binek olan bütün araçlarda kullanabilirler. Ekstra traktör gibi hafif böyle işte tarlalarda çalışan araçlar için de kullanılabilecek koltuk kılıfları bunlar.
Hı hı. Kullanılıyor. Peki bunların montajı nasıl olacak? Artık insanlar evet bu koltuk kılıflarını alıyorlar ama hani bunların montajı çok zor diye de belki almaktan da vazgeçen insanlarımız olabilir. Gerçekten bunların